Günahlardan, haramlardan uzak durmak lazım ilk başta. Yani şimdi şu bardağı düşünelim mesela. Eğer şu bardağın içerisinde kir varsa, pis varsa bu bardağın içerisinde kirden, pisten başka bir şey koyamayız. Yani getirip bunun içerisine süt koyamayız. Su koyamayız. Bardağın içerisi kirle dolu, pisle dolu. Önce bunu bir temizlemek lazım, boşaltmak lazım. Yani bizim kalbimiz mesela, düşüncelerimiz, düşüncelerimiz, fikirlerimiz, hayatımız içerisindeki günahlardan uzak durmak lazım. Bu kirlerden, pislerden uzak durmak lazım. Bardak temizlendiği zaman, yani ruhumuz, kalbimiz, aklımız günahlardan uzak durduğu zaman, o zaman e, Allah izin verirse, Allahu Teala kabul buyurursa bir şekilde Peygamberimiz Ehl-i Beyt vasıtasıyla, imamlarımız vasıtasıyla bir şeyler verilir. O tabii Allahu Teala'nın takdirine kalmış. Yani artık nar mı olur, hurma mı olur, üzüm mü olur, başka bir şey mi olur? Orasını bilmiyoruz. Herkesin kendi kapasitesine göre, kendi durumuna göre Allahu Teala bir şeyler lütfedebilir. Tabii bunun için önce haramlardan, masiyetlerden, günahlardan uzak durmak lazım. Birincisi bu. İkincisi Allah'ın emirlerini yerine getirmek lazım. Farzları yerine getirmek lazım. En önemlisi de namaz. Her gün beş vakit namazı ilk vaktinde kılmak lazım. İlk zamanında kılmak lazım. Hele hele sabah namazını hiç kaçırmamak lazım. Sabah namazını kılmak için yatmadan önce o gün içerisinde program yapmak lazım. Hayatı ona göre ayarlamak lazım. Sabah namazını. Sabah namazına tabii kalkmak lazım ama bizim bir tane üstad vardı mesela, Kum'daki üstadlarımızdan bir tanesi. Gece namazını kılmayan bir e, insan hiçbir şeye ulaşamaz diyordu. Yani önemli makamlara, derecelere, bir şeylere yani işte mesela hurmadır, üzümdür vesaire. Gece namazı kılmayan birisi ulaşamaz diyordu. Dolayısıyla işte hayatı buna göre uyarlamak lazım, ayarlamak lazım, tanzim etmek lazım. Namaz, kulluk, ibadet, sabah namazı, öğlen ikindi namazı, akşam yatsı namazı sürekli vaktinde.
kılmak lazım. İlk vaktinde kılmak lazım. Peygamberimizden, Ehl-i Beytinden de işte rivayetler var, hadisler var. Buyruluyor ki bizim şefaatimiz namazı hafife alana ulaşmayacaktır. Anlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Namazı hafife alana ulaşmayacaktır diye buyruluyor. Aklımıza mesela şöyle geliyor, işte Peygamberimiz şefaat eder, Ehl-i Beyt şefaat eder. Biz bir şekilde e, günahlardan, günahlarımız affedilir, bağışlanır ve cennete gideriz. Ama şimdi şartları var. İşte bu şartlardan bir tanesi ne? Namaz. Namazı hafife alana şefaat ulaşmayacaktır. Çok açık ya. Sahih bir rivayet. Yani namazı hafife almak ne demek? Ya mesela sabah namazına kalkmıyor, kalkamıyor. Telefon çalıyor, bağırıyor telefon. Saati beş buçuğa ayarlamış, beş buçukta çalıyor. Beşi otuz beş geçe çalıyor, beşi kırk geçe çalıyor. Kalkmıyor. Kapatıyor, devam. Kapatıyor, devam. Kapatıyor, yatıyor. Ee, bir kere çalıyor, iki kere çalıyor, üç kere çalıyor. Allah-u Teala uyarıyor. Kalk, kalk diye. Kalkmıyor, kalkmıyor. Bu sefer artık şeyin sesini de duymaz. Telefon çalsa da duymaz. Ondan sonra öyle bir derin uykuya dalar, kafayı bir kaldırır, bakar saat yedi buçuk sekiz olmuş. Güneş doğmuş. Güneş doğunca namaz kazaya kaldı. Günah yani, haram. Ve kılmak zorunda. Ve işte birisi İmam Cafer Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geliyor. Diyor ki, ey peygamberin evladı, ben çok büyük bir günah işledim diyor. Büyük bir hata yaptım. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam soruyor. Şu günah mı işledin? Hayır. Bunu mu işledin? Hayır. Şunu mu işledin? Hayır, hayır, hayır. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki en sonunda, yoksa diyor namaz mı terk ettin yani? Bir, bir vakit namazı mı terk ettin? Sabah namazını mı kaçırdın? Bu kadar çok önemli. Bu kadar çok önemli. Bunu, buna inanmamız lazım. Yani bunu kafamıza, kalbimize yerleştirmemiz lazım. Namaz çok önemli. Sürekli kendimize söylememiz lazım. Belki bir gün sürer, belki bir hafta sürer. Buna alışmamız, buna inanmamız ama mücadele etmemiz lazım nefsimizle, şeytanlarımızla. Buna inanınca, buna alıştırınca Bismillah deyip işte sabah namazına kalkacağız, kılacağız. Öğlen ikindi olduğu zaman ya iş olabilir, arkadaş olabilir, otobüste olabilir insan, yolculukta olabilir. Mutlaka ezan okunur okunmaz, vakit girer girmez hemen koşturmak lazım.
Otobüstesin mesela, hemen teyemmüm al. Teyemmüm. Teyemmüm al, abdestin yoksa. Hemen otururken, otobüs durmadıysa mesela, otururken hemen o anda namazı kıl. Yarım saat sonra otobüs durduğu zaman git normal tekrar ayakta kıl mesela. Ciddiye almak lazım namazı. Önemsemek lazım. Otobüs şoförüne varıp sormak lazım abi işte kusura bakma işte namaz vakti veya işte sıkıştım vesaire, bir şekilde bir bahane bulup otobüsü durdurmak lazım. Namaza önem verdiğini ispat etmen lazım. İspat etmemiz lazım. Anlıyorsunuz değil mi? Akşam ve yatsı hakeza böyle. İşte bu şekilde Allah'ın emrine önem verdiğimizi kendimiz bileceğiz, ispat edeceğiz. Diğer Allah-u Teala'nın emirlerini de yerine getireceğiz. Kaza namazlarımız varsa kaza namazlarımızı kılmaya başlayacağız hemen. Namaza önem vermek böyle. Namazı hafife almamak bu işte. Allah-u şey, Peygamberimiz ve Ehl-i Beyt namazı terk edenden bahsetmiyor. Terk edene asla zaten hiçbir şey yok. Namazı kılmayan, terk eden ama ben Müslümanım diyor, ben Ehl-i Beyt dostuyum diyor falan filan. Buna hiç şefaat yok zaten, hiç. Ama hafife alana da diyor yani biz bizim şefaatimiz ulaşmayacak. Namazı hafife alana, ciddiye almayana, önemsemeyen. Dolayısıyla bunları işte yerine getirdiğimiz zaman tabii insanların kalplerini kırmamak lazım, insanlarla iyi geçinmek lazım. Özellikle ailemizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla. Ve ondan sonra işte şey başlıyor mesela, ee, işte gece namazı, kufeyle namazı ama en önemlisi gece namazı. Herkes uyurken, herkes yatarken, herkes istirahat ederken tatlı bir uyku yani. O, o dönemi, o saati bir düşün şöyle, herkes yatıyor. Bütün şehir sessiz. Sen kalkıyorsun Allah için yirmi dakika, yirmi beş dakika, belki yarım saat. Allah için namaza duruyorsun, Allah için kılıyorsun. Gözyaşı dökersen namazda Aliyyül Ala, ne kadar güzel. Arkasından hemen zaten sabah namazına bağlıyorsun. Gece namazı bitiyor, biter bitmez. Sabah namazına bağlıyorsun ve sabah namazında ilk vaktinde kılmış oluyorsun. Allahu Teala gece namazı hakkında mesela şöyle buyuruyor bir ayet-i kerimede, Secde suresinde. Hani siz anladığınız için ben Farsça söylemiyorum artık.
Müşkil nedir hocam?
Peygamberimizin ve Ehl-i Beyt'in mutahhar ruhlarının şad olması için salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Secde suresinde bir ayet var. Onu okuyayım size. Tetecâfâ cunubuhum anil mezâci'i yed'ûne rabbahum havfen ve tama'an ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Secde suresinin on altıncı on yedinci ayetleri. Allahu Teala iman edenlerden bahsediyor. Gerçek iman edenlerden, müminlerden bahsediyor. Buyuruyor ki onlar yataklarından yanları uzaklaşır. Yani onlar yataklarından uzaklaşırlar gece. Geceleyin. Sabah namazından önce. Yani sıcacık yatakta yapıyor, yatıyor. Ee, yavaşça yanıyla kalkar yani. Rablerini korkarak Rablerine dua ederler, ibadet ederler. Umutla dua ederler. Yani bir taraftan korku var, bir taraftan ümit var. Korku işte yaptığımız hatalar, günahlar, yanlışlar. Ee, umut ise Allah-u Teala'nın rahmeti, merhameti, mağfireti, affı. Bunu ümid ederek dua ederler, ibadet ederler. Ve bizim kendilerine verdiğimiz rızıklardan da infak ederler. Yani ayet işte bakarak okumanın önemli yönlerinden bir tanesi. Yani hem ibadet var, namaz var, hem de insanlara yardım var. Fakirlere, yoksullara yardım var. İkisi beraber. Allah'ın kendilerine verdiği, verdikleri şeyden infak ederler. Ne kadar verdiyse, ne kadar verebilirse günlük elli kuruş, bir lira, iki lira neyse infak etmek lazım. üç lira, beş lira infak etmek lazım. Arkasından buyuruyor ki Rabbimiz böyleleri için Hiçbir kimse onlar için ne gizlendiğini bilmez. Onlar için neyin verileceğini bilmez. Yani o kadar olağanüstü e, mükafatlar, karşılıklar verecek ki Allahu Teala hiçbir kimse bilmiyor. Allah'tan başka. Yapmakta oldukları şeylerden dolayı mükafat olarak Allah'ın onlara vereceği şeyi, şeyleri hiçbir kimse bilmez, bilemez, düşünemez. Yani sadece nar değil, hurma değil, öyle şeyler verecekmiş ki Allahu Teala hiçbir kimse tasavvur edemiyor, düşünemiyor. Ne için? Gece namazı için. Gece ibadet için. Herkes yatarken yataktan uzaklaşanlar için. Herkes uyurken ibadet edenler için. اَفَمَنْ كَانَ مُؤْمِنًا كَمَنْ كَانَ فَاسِقًا لَا يَسْتَوُونَ. Acaba iman eden bir kimse fasık olan kimse gibi midir? Fasık yani günahkar, fucur ehli, günah ehli. Böyle bir kimse iman eden kimse gibi midir? İman ne? Allah'a iman ediyor. Allah'a güveniyor. Allah'ın bu vaatlerine güveniyor, inanıyor, iman ediyor. Bunun için mesela işte kalkıyor, ibadet ediyor, namaz kılıyor, dua ediyor, fakirlere yardım ediyor elinden geldiği kadar. Allahu Teala iman edeni bilir, inananı bilir ve verir yani. Diğer bir ayet-i kerime var. Şimdi gece namazı bitiyor mesela. Gece namazı bittikten sonra sabah namazının vakti giriyor. Allahu Teala buyuruyor ki: "Aqimis salate liduluki şems ila gasaqil leyli ve Kur'anel fecr inne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ." Öğlen zeval vaktinde namaz kıl. Gece namazı kıl ve sabah Kur'an'ını da unutma. Sabah Kur'an'ı yani sabah namazı. Ekimis salate liduluki şems ila gasaqil leyli ve Kur'anel fecr. Fecir namazını da kıl. Fecir Kur'an'ını oku. Yani sabah namazını ilk vaktinde kıl.
İnne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ. Sabah Kur'an'a, sabah namazı şahit olunmaktadır. Sabah namazına şahitler vardır. Ya öğlene de var, ikindiye de var, akşama da var, yatsıya da var ama sabah namazı başka. Sabah namazına mesela öğlen, ikindi, akşam yatsıya örneğin yani on tane şahit varsa, melek varsa mesela sabah namazına bin tane. Daha fazla, daha fazla şahit oluyorlar, namaz kılan kişi için dua ediyorlar, istiğfar ediyorlar. Onun affedilmesi için yalvarıp yakarıyorlar melekler ve sabah namazını vaktinde kıldıysa kabul olması için dua ediyorlar. İşte böyle yani, böyle insan hazırlanması lazım. Ayetullah Behçet yine rahmetullahi aleyh hocasından naklediyor. Ayetullah Seyyid Ali Gazi Tabatabai ondan naklediyor. Ee, buyuruyormuş ki kim beş vakit namazı zamanında kılarsa, ilk vaktinde kılarsa ve e, büyük makamlara ulaşmazsa gelsin bana lanet etsin. Namazın böyle bir tesiri var, namazın böyle bir etkisi var insan üzerinde, insanın ruhu üzerinde. Beş vakit namazı ilk vaktinde kılacaksın, şart bu. Ayetullah Gazi Tabatabai da söz veriyormuş yani. Bir insan sürekli bu şekilde devam etse, ibadet etse, namaz kılsa makamlara ulaşır bu dünyada. Ne tür makamlar? İşte böyle makamlar yani. O kardeşimizin yaşadığı gibi bir makam. Ve eğer ulaşmazsa gelsin bana lanet etsin diyormuş. Tabi Ayetullah Seyyid Ali Gazi Tabatabai ya olağanüstü birisi ha. Çok olağanüstü bir arif. Ayetullah Behçet'i o yetiştirmiş. Efendime söyleyeyim Ayetullah Tabatabai bu El Mizan'ın yazarı onu yetiştirmiş. Efendime söyleyeyim ya birçok böyle arif ulema onun elinden geçmiş Necef'te. Necef'te yaşamış birisi ve orada vefat etmiş, oraya defnedilmiş. Çok büyük bir arif. Yani o boş şey söylemez yani. Dolayısıyla işte namazdır, ondan sonra abdesttir, e, zekattır, humustur. Allah-u Teala'nın farzları neyse onları düşünmek lazım, onları hesap etmek, bilmek lazım ve onlara göre hareket etmek lazım.
Allah'ın emirlerini yerine getirmek lazım. İşte gece namazıdır, gece ibadetidir ve fakirlere, yoksullara yardımdır. Bunların yanı sıra İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ahd duası var. Her gün sabahleyin sabah namazından sonra okumak lazım. Özellikle gençlerimizin okuması lazım. Her gün sabah namazından sonra. Ahd duası. Duayı ahd. Orada Allahu Teala'ya dua ediliyor, Allahu Teala'ya yalvarılıyor, yakan, yakarış var. Ve İmam Mehdi ile her sabah biatleşiyor Müslüman, mümin. Allahümme inni uceddidu lehu fi sabihati yevmi hâzâ. Allah'ım ben bugün sabah lehu fi sabihati yevmi hâzâ. Allah'ım ben bugün sabah, bu sabah yine İmam Mehdi ile tekrardan biatleşiyorum. Tekrar biat ediyorum. Allah'ım eğer ben yaşarken İmam Mehdi e, zuhur ederse beni onun dostlarından, yardımcılarından, onun emirlerini yerine getirenlerden kıl. Eğer ben e, ölürsem İmamın zuhurundan önce, ben öldükten sonra İmam zuhur ettiği zaman beni kabrimden dışarıya çıkar. çıkar. Elime kılıç ver, kefenimle beraber gideyim, İmam Mehdi'ye yardım edeyim. Bunlar olağanüstü şeyler yani. Herkese nasip olmayacak şeyler. Bunları mesela dua edeceğiz her gün. Sabah namazından sonra. Sürekli zamanın imamıyla irtibat. Her gün. Bazen mesela kısmet oluyor. Biz namazdan sonra selam veriyoruz. Esselamu aleyke ya Mehdi, ya sahibe zaman, ya hüccetallah, ya halifetallah. Sesimizi duyuyor İmam Mehdi. Ziyareti Ali Yasin her gün okumak lazım. Her gün. Sabah, öğle, akşam fark etmez. Ne zaman kısmet olursa okumak lazım. Selamun ala ya Ali Yasin. Esselamu aleyke ya hüccetallah. Esselamu aleyke ya da'iyallah. Orada İmam Mehdi'ye selam veriyoruz. Bizim selam vermemiz, benim senin selam vermen müstehap. Ama selam verildiği zaman karşıdaki e, selam verilen kişinin selama cevap vermesi farz. Kesinlikle cevap veriyor İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam. Kesinlikle selamın cevabını veriyor. Eğer layık olursak bir gün bir gün Allahu Teala onun sesini bize duyurur. Bir gün kendisini gösterir.
İşte bu inançla, bu ümitle her gün söylemek lazım. Her gün selam vermek lazım. Her gün e, İmam Mehdi'ye saygı göstermek, ihtiram etmek lazım. Hatırladığımızı bildirmek lazım. Zamanın imamı. Peygamber Efendimiz buyuruyor, e, zamanının imamını tanımadan ölen cahiliye döneminde ölen kişi gibidir. Men mâte ve lem ya'rif zamane imamihi, imame zamanihi mâte miteten cahiliyeten. Yani kim zamanının imamını tanımadan ölürse cahiliye döneminde ölen kişi gibidir. Ya İmam Mehdi ile irtibatı olmayan, İmam Mehdi'yi tanımayan, yani kabul etmeyen, ona inanmayan bir insanın hiçbir şeyi kabul edilmiyor. Hiçbir şey. Namaz, sabah akşam namaz kılsa kabul edilmiyor, her gün oruç tutsa kabul edilmiyor. Her gün mesela Allah yolunda cihad etse, kılıç sallasa, silah sallasa kabul edilmiyor. Hiçbir şey kabul edilmiyor. Cahiliye döneminde, putperestlik döneminde yaşayan, ölen bir insan gibi. Bu kadar çok önemli zamanın imamına inanmak, kabul etmek ve sen her gün dua ediyorsun, her gün İmam Mehdi ile irtibatın var. Yaptığın bütün işler kabul edilir Allah'ın izniyle. Günahların affedilir, bağışlanır. Ve mesela işte Allahu Teala lütfediyor, görüyorsunuz yani hemen hemen işte her gün Ziyaret-i Aşura okumaya çalışıyoruz. Ziyaret-i Aşura çok önemli. Çok önemli, çok. İmam Hüseyin'le irtibat. İmam Mehdi Aleyhisselatü Vesselam e, buyuruyor ki, ey ceddim diyor, ben her gün sana ağlıyorum, her gün. Bazen gözyaşım bitiyor, kan ağlıyorum diyor. Bunlar şey değil, abartı değil, şaka değil. Her gün İmam Mehdi Aleyhisselam İmam Hüseyin'i ziyaret ediyor. Ziyaret-i Aşura okuyor, başka dualar okuyor, ağlıyor. Gözyaşı bitince kan ağlıyor. Burada mecaz falan yok, burada şey falan yok. İnsanın gözyaşı bitince kan geliyor. Şimdi sen ve ben işte Ziyaret-i Aşura'yı okursak ne oluyoruz? İmam Mehdi'ye benzemiş gibi oluyoruz yani. İmam Mehdi ile aynı şeyi yapmış oluyoruz günlük. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati çok hızlı. Çok hızlı.